Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir tarifim var. Kış aylarına en çok yakışan havuçlu tarçınlı kek tarifi. Yıllardır yaptığım, elimin alışık olduğu bir tarif. Siz de denemediyseniz mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdi yapımına geçelim. 1,5 su bardağı şekerimizi çırpma kabımızın içine aldık. 3 tane yumurtayı ekleyerek çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekerimizi iyice çırptık. İyice çırpmazsanız kekiniz yumurta kokabilir. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrardan çırpıyorum. Bu aşamada fırınınızı açmayı unutmayın arkadaşlar. Fırınınız ısınsın. Sütle de bir miktar çırptım. Şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Tarçınımı ilave ediyorum. Rendelenmiş havuçlarımı ve dövülmüş cevizimi ilave ediyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Unumuzu eleyerek ilave edelim. Daha güzel bir sonuç alırız. Daha güzel kabarır. 2,5 su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım ben. Unumuzun üzerine kabartma tozumuzu ve de vanilyamızı ekliyoruz. Onu da eliyoruz. Şöyle topaklarını ezelim arkadaşlar. El yordamıyla karıştırıyoruz. Unumuzu yedirene kadar karıştırıyoruz. Unu ilave ettikten sonra uzun uzun robotla çırpmayın arkadaşlar. O zaman çok kabarmaz kekiniz. Bir miktar karıştıktan sonra bir spatula yardımıyla şöyle karıştırın, yeterli. Kekimizin harcı hazır. Şimdi kalıbımıza ben tereyağı koymuştum. Tereyağını kalıba süreceğim. Ondan sonra kekimizi üzerine dökeceğiz. Kalıbımı oda sıcaklığındaki tereyağla iyice yağladım. Yarım yemek kaşığı tereyağı yeterli yağlamanız için. Şimdi bir miktar toz şekeri şöyle elinizde gelişi güzel her yerine ekeleyin.
Bu kekin daha güzel ayrılmasını sağlıyor. Hem üzerinde güzel görünüyor. Şimdi kekimizi döküyorum. Oldukça güzel bir rengi var. Kıvamı da bu şekilde. Çok katı kıvamlı bir kek elde ederseniz kekiniz katı olur ve kabarmaz. Puf puf yumuşak bir kek elde etmek istiyorsanız ununu fazla tutmayın. Bu kıvam yeterli. 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımızda kekimizi koyuyoruz. Kekimiz güzel bir şekilde kabarmaya devam ediyor. Kekim 1 saattir fırında, kapağını hiç açmadım. Güzel bir şekilde kabardı, üstleri de kızardı. Şimdi fırınımın derecesini 180'den 160'a indireceğim. İçini çeke çeke 15-20 dakika daha pişecek. Kekimiz pişti. Benim fırınımda 1 saat 15 dakika kaldı arkadaşlar. Siz bir kürdan yardımıyla kekinizin içinin pişip pişmediğini kontrol edin. Kekimizi kalıptan çıkaracağız. Şöyle ben kabımı koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalıbımı alıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde çıktı. Hiç yapışmadan, dağılmadan mis gibi. Kekim hazır arkadaşlar. Daha dumanı üstünde. Evimi mis gibi tarçın kokuları sardı. Kekimizin içini de keserek kontrol edelim. Şöyle size göstereyim. Dokusunu, içinin yumuşaklığını. Müthiş puf puf bir kek arkadaşlar bu. Daha sıcak olduğu için birazcık yavaş kesmek gerekiyor. Dinlendiği zaman çok daha kolay kesersiniz. Ben duman üzerindeyken göstermek istedim. Bakın. Havuçlu tarçınlı keki sevmeyen yoktur. Siz de bu tarifi mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.